Herkese merhaba arkadaşlar. Ben TechMan kanalından İlknur. Bugün sizlere bunun gibi bir hata aldığınızda neler yapabileceğinizden ya da bu hatanın neyden kaynaklandığından bahsedeceğim. Panik yapmanızı gerektirecek bir durum değildir. Geçersiz sertifika yetkilisi hatası demektir. Yani bu da şundan kaynaklı oluyor. Tarayıcınız sertifikanın geçerliliğini tanımıyor olabilir. Bu da sizi güvende tutmak için buraya engelleme gibi düşünebilirsiniz. Engelleme gibi bir şey yapmış olabilir. Yani güvenlik sertifikası SSL sertifikasının geçerliliğini doğrulayamaması durumunda olur. Bunun için de yapabileceğiniz bazı şeyler var. Bunlardan bahsedeyim. Öncelikle sertifikanızın süresi dolmuş olabilir domaininiz için. Ya da ayrıyetten sertifika güvenilir olmayan bir kaynaktan geliyor olabilir. Ya bunları değiştirebilirsiniz. Bunları tekrardan yenileyebilirsiniz. Ki bu hatanın zaten çeşitleri oluyor. Bağlantınız gizli değil hatası olabilir. Potansiyel güvenlik riski olabilir. Ya da bu bağlantı özel değil gibi hatalar olabilir. Bunun için yapabileceğiniz 9 şeyden bahsedeceğim size. Birincisi SSL sunucu testi çalıştırabilirsiniz. Kurulum işlemi sırasında bir hata oluşmuş olabilir veya daha sonrasında bir hata çıkmış olabilir. En azından bunu öğrenmiş olabilirsiniz. Ya da sertifika aldığınız yetkiliyi değiştirebilirsiniz. Yani farklı bir yerden alabilirsiniz bunu. SSL sertifikanızın süresi dolmuş olabilir. Bunu yenileyebilirsiniz. Ya da sayfayı yeniden yükleyebilir. Gizli mod üzerinden deneyebilirsiniz. Tarayıcınızın ön belleğinde ya da çerezinde kalmış olan şeylerde bazen bunun gibi durumlara sebebiyet verebilir. Tarama verilerini, çerezleri temizleyebilirsiniz. Farklı bir ağ üzerinden bağlanmayı deneyebilirsiniz. Belki bu ağ üzerinde olan bir kısıtlama olabilir. Farklı bir ağ üzerinden denediğinizde de eğer bu şekilde oluyorsa dediğim gibi diğer seçenekleri deneyebilirsiniz. Kullandığınız bir VPN veya antivirüs yazılımı varsa bunlardan kaynaklı da olabilir. Bazen bunları kısıtladıkları için siteye girişinizin veya domaininize ulaşamamanıza sebebiyet veriyor olabilir. Bunları devre dışı bırakıp deneyebilirsiniz. Bilgisayarınızın tarih ve saatiyle alakalı bir durum olabilir. Tarih saatini senkronize edip sistem ayarlarından, tercih menülerinden ondan sonra tekrardan denemenizi yapabilirsiniz. Bunları denediğinizde muhtemelen zaten sorununuz çözülmüş olacaktır. Umarım faydalı olmuştur. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin.